Evet, R K S R Z iki yüz elli S'in şimdi pasta cila sonrası seramik kaplaması yapılacak. Motor mat, güzel bir renkte.
Belki çünkü bunu
Bu rengi korumak,
Bu var ya.
çevre faktörlerinden, yağmurdan,
Bunu eğer uyuyorsan olmaz. üç yüz elli lira.
bunların verdiği güneşin ultraviyolesi, tüm bunları korumak adına pasta cila sonrası seramik yapmakta fayda var. P P F biraz sıkıntılı oluyor. Bazı parçaların sökülmesi gerekebiliyor. Parçalar sökülürken tekrar oturmama riski var. Kesilirken neşter izi çıkabiliyor. Yani riskli bir işlem P P F şu anki seramik uygulamasına göre.
Bende hiçbir şey yok.
Bu sebepten dolayı
Çanta getirmedim. Çantada bir şey getirmedim.
seramik yapma kararı aldık.
Pompa açmamış.
Evet, aradaki fark. Orijinalde bu mat. Burası daha parlak.
Ha, diye kullanıyordu zaten.
Bu henüz pasta aşaması.
Yok mu? Öyle bir şey değil ki bu. Renk değişmez ki abi.
Aradaki fark.
Sen malzemeyi kimden alıyorsun?
Ben pastayım.
Sabit var mı?
Pastayı burada sabit var. Ee, seramik malzemelerimiz
Sen malzeme alır, alacağın zaman bana öyle de ben sana malzeme aldırayım.
İstanbul, İstanbul'dan geliyor benim. Sponsor oldu biri daha, olacak daha doğrusu.
Diyor istediğin her şeyi çözerim diyor da.
Şu şey. Dio'nun pastasını kullanıyorum. Memnunum şu an.
Ben yıllarca sattım onu.
Hmm. Evet.
Bayağı şey oluyor yani. Pislik de tutmaz.
Yok. Şimdi kendi motorumda evet.
Ya pislik tutuyor işte. Benimki işte tutuyor. Ama su tutman gerekiyor.
Su tuttum akıp gidiyor.
Şafak. Eşek altına boş bırakmışlar.
Evet, şu an kafa hariç
Çatı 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 var.
Yük aldın mı gider.
sağ ön grenaj.
Bak
Aradaki farkı görüyorsunuz. Alt taraf henüz yapılmadı.
Hayatı tehlikesi.
Orta taraf gayet parlak, güzel duruyor.
He? Ne?
Kafa mat.
Yok yok lan şu.
Sol kafa.
Yavaş.
Sol alt yapıldı.
bir kadın. Çekyat
Şimdi devam ediyoruz yapmaya.
Çekyatı fazla açınca ne yapıyor?
Ha benim işim bu.
Seramik öncesi yapılan pasta işlemi.
Şey çok güzel oluyor. Lambi çok güzel oluyor. Çok pahalı bu arada.
Seramiğe adım adım ilerliyoruz.
Ben iz yapayım lan.
Aslında da şey var aynen öyle.
Bura reçine gibi bir şey damlıyor.
Aynen öyle. Doğru abi. Az önce elime geldi.
Tam böyle abi ya.
Ama.
Yarasa hemen bayılıyor. Yarasa bir yiyor abi onu.
Hiç bırakır gidiyor abi.
Yarasa o en pisliği de o zaten. Asitli ya.
Ne yapıyorsun?
Diyor, diyor, o gözle bakarsak diyor, ben o, o çorbaya götürürüm seni diyor.
Boko çorbası biliyorsun değil mi?
Açık açık söylüyor adam.
Boko biliyorsun değil mi? Boko çorbası
Evet, yapılan yerle yapılmayan yer arasındaki farkı görüyorsunuz. Ustam buraya yapmadın değil mi?
Yok. Farklı
Evet, aradaki farkı doğrudan görebiliyoruz.
Bolu'lu Hasan Usta mıydı neydi ya? Adamın orada
Şimdi linç edenler olur abi, sıfır mat motora seramik yapılır mı, pasta yapılır mı diye.
Eğer dediğim adamsa benim orada var. Şimdi şeyde geri.
Sen usta olarak tabii ben parasını alır yaparım, geçerim dersin ama
Hacı Bayram'da Hacı Bayram'da
Evet.
öte yandan sence bu işlem yapılmakta haklı mı arkadaş?
Askeri de soyardı Allah'a bir giderdi.
Doğru bir işlem mi bu?
elli liraya kamyon doyuruyor.
Bu, bu rengi gördün canlı olarak. Grenajı gördün. Antalya sıcağı. Sadece soğuk havada yağmur için değil. P P F e, yerine bu cam, S, seramik kaplamayı yapıyorsun. Sence nasıl sonuç alınır?
Ya ilk başta dediğiniz gibi sıfır motor daha e, bir hafta mı iki haftalıktı sanırım.
İki tane rota var. Döşeme altı. Bir de servis. Serviste de giderken Anma üzerinden değil.
Evet, bir haftalık motor.
E, zaten hani şu sesten de anlarsınız.
Gezmek için hem de herkes çantasını alsın, yiyeceğini içeceğini.
Şöyle bir taş yüzeye dokunuyormuş gibi ses gelir.
Evet.
Şu şekilde. Ve de daha ilk kat yapılan bir zemin.
Ne yapacaksın biliyor musun abi? Aksu'dan gireceksin.
Bak gördüğünüz gibi ses yoktur, pürüzsüzleşir.
Pınar, Pınar'da olacaksın. Perge'den gireceksin.
Hani Antalya gibi yerde bir de e, bu renk sıkıntılı bir renk.
Tamam mı? Köy yolundan. Expo'ya çıkacaksın tekrar. Şeye mi?
Evet.
Güneş yanığına müsait e, ve kuş pisliği olduğunda da özellikle e, boyayı yakar.
Yok şimdi Aksu'ya gireceğiz.
Çok örnekle karşılaştık.
Kevser'e kadar varmayacağız.
Doğru.
E, ilk yaptığımız işlemle pastayla hem o kılcal çizikleri alıyoruz hem şu pütürlü zemini almış oluyoruz.
Aksu'dan girecek. Şey değil mi? Çayın olduğu yer değil mi? Aspen'in olduğu yer. He, barajın olduğu yer.
Sonraki işlemlerde işte cilasıyla, seramik kaplamayla bu zemini e, minimum iki yılla koruma altına almış oluyoruz.
Aspen'in suyu değil mi sen?
Şu parlaklık, şu pürüzsüz zemin
Aşağıda seriye çıktın.
Hı hı.
iki yıl bir koruma altına alınmış
Seriye çıktın taş
Yani bu
oluyor.
geldi sudan.
seramikle beraber kuş pisliklerinin asidi boyayı grenaja zarar vermiyor. Doğru mu?
Kesinlikle evet. Camsı bir tabaka arada e, granajla, boyayla e, dış yüzey arasında camsı bir tabakayla koruma altına alıyor granajları, seramik kaplama. Hani bu il olarak da fark etmez. Tüm illerde de hani olur ama Antalya gibi yerde tabii ki de yapılması çok çok daha fayda faydalı olur. Ee, etkisi görülür. Kuş pisi özellikle boyanın bir numaralı düşmanı.
Evet.
Asitli olduğu için.
Ön cam şeffaf. Oraya yapıyor muyuz?
Oraya da yapıyoruz evet. Ee, zaten farla aynı malzemeye sahip bu hemen hemen. İkisi de ham maddesi aynı.
Evet.
Buna da yapılıyor. Hem daha parlak bir görüntü veriyor.
Hı hı.
Ee, hem şu dediğim gibi özellikle şu sıfır motor olmasına rağmen şu pütür olayı var.
Ortadan kalkıyor.
Aynen. Daha böyle e, pürüzsüz bir cilt gibi bir hissiyat bırakıyor.
Su iticiliği konusunda ne diyorsun? Şimdi haliyle yağmurda da binebiliyoruz motora. Su geldiği zaman doğrudan kayıp gidiyor mu?
Ee, evet doğrudan kayıp gidiyor. Bu da ne gibi fayda sağlıyor? Ee, leke bırakmıyorsun de. Ee, yıkarken bile yağmur değil hani normal yıkadığımızda bile bezle silip motor olduğu için granajların arasında e, boşluklar çok var.
E, su dökülüyor. Biz yolda giderken su hani gözyaşı gibi granajın üstüne geliyor. Bu da leke bırakıyor.
Evet.
Ya hava tutmak gerekiyor ya hani tekrar tekrar silmek gerekiyor. Hani seramik uygulamasından sonra e, gerçi hemen sonra yapılmıyor da bir hafta sonra su testi de yapıldığında suyu tuttuğumuzda çeşme suyunun olduğu gibi akıp gidiyor.
Bir de bana şeyden bahsetmiştin.
Üstüne herhangi bir su kalmıyor.
Seramik ilk yapıldığı gün değil, kürleştikçe tam olarak özelliğini kazanmış oluyor. Yani yaptığımız gün değil, güneşte biraz bekletmemiz gerekiyor.
Evet.
Birkaç gün içerisinde seramik oturuyor ve bu şekilde tam performans veriyor dedin.
Evet, e, seramiğin öyle bir özelliği var. İlk yaptığımızda çıplak gözle bakıldığında yağsı bir tabaka böyle motorun üstünde olduğunu hissederiz. Böyle çıplak gözle görürüz. Seramikte ham maddesi gereği durdukça kürleşen, e, granajla bütünleşen e, bir yapısı var. O yüzden durdukça e, güneşte de bırakılırsa iki gün, üç gün, bir hafta sonrası özellikle tamamen özelliğini gösteriyor. Tamamen kürleşmiş oluyor. E, üst seviye yapılan işlerde gerekirse bir hafta sonra araca tekrardan ikinci katı, üçüncü katı yapılırsa çok çok daha sağlıklı olur. Tabii ki bu hani e, bir kat yapılınca kötü oluyor anlamına gelmiyor. Bir kat da fazlasıyla zaten e, bir tabaka bırakıyor, koruyor. Seramiğin de dediğim gibi yapısı gereği durdukça kürleşen, sertleşen bir yapısı var.
Şimdi izleyiciler de yanlış anlamasın. Bugün bu işi burada yapıyor olmamızın sebebi motor sahibi olan arkadaşın çok yakın olduğu için, dükkanı da şu an evine çok uzak.
Evet.
Aracın içerisinde de bir takım yedek malzemeleri olduğu için, seramik de arkadaşın yanında olduğundan ricası üzerine kendi otoparkında bu işlemi yapıyor.
Evet.
Aksi takdirde yarın dükkanda işleri çok yoğun. Dükkanda da yapamayacak. Burada hem sohbet, muhabbet hem de arkadaşın motorunu, seramiğini yapıp aradan çıkarıyoruz. Bu plastik aksamlara en son yapılacak mı peki? Hava filtresi kazanı ve diğer tarafta egzoza.
Ee, onlara da e, tabii ki de özellikle bunlar e, çok e, şey oluyor.
Yani buralara gerek var mı?
Deforme oluyor. Beyazlama çok oluyor onlarda. Onlara da seramik e, kaplama yapıyoruz. Pastacılığı uygulamasını pek oraya yapmıyoruz. Çünkü pütürlü onun yapısı hani düz bir zemin değil.
Evet, yapı gereği pütürlü olmasından.
Evet. Pütürlü bir e, plastik yapısı var onun. O yüzden pasta yaptığımızda beyaz lekeler bırakabiliyor zemin bu parçalarda. Onun yerine seramik yapıyoruz. Seramik kaplamayla o parçalarda koruma altına almış oluyoruz.
Gayet mantıklı. Hem zaten buraya artçı bindiği zaman ayakları, pantolonu, şortu, grenajı çizebiliyor.
Evet. Hı hı. Kesinlikle hani şu kısımlar, tutamaç yerleri özellikle buralara e, artçı bindiğinde veya ayakla alırken, sehpayı alırken.
Buralara yapıyor muyuz peki?
Evet, buralara da yapıyoruz.
Hmm.
Şimdi en son oralara, oraya ince işçilik olduğu için oralara en son giriyoruz.
En çok işe yarayacak kısım da ön taraf olacak muhtemelen.
Kesinlikle şuralar.
Hem benzin, çünkü benzini koyarken pompacılar taşırıyor buradan benzinleri, sağa sola geliyor.
Hı hı. Evet.
Aynı zamanda biz binerken inerken bazen acele edip ayağımızı sürtebiliyoruz.
Kes. Hı.
Bu seramik hem benzin artığına hem de aynı şekilde bizim ayağımızın çizilmesine Koruyor değil mi?
Evet, çok öz-, çok güzel bir noktaya değindiniz. Benzin pompacı arkadaşlarımız sağ olsun, e, çok akıtıyorlar. E, pompayı alırken koyarken. Seramik dediğim gibi su itici özelliği olduğu için üstündeki gelen herhangi bir sıvıyı, e, granajla, boyayla temasını engelleyip akıtıyor aşağı doğru. Ve seramiğin şöyle bir faydası var dediğim gibi, hani en çok hangi bölgelerde faydası olur? E, malum yolda giderken, e, araçların, kamyonların arkasına giderken çok taş sıçraması oluyor ön tarafa.
Doğru.
E, seramik bir camsız koruma kalkanı olduğu için evet, şurada bir parça,
Bu arkadaşın başına gelmiş zaten. Az önce burada gösterdi. Sanırım şurası.
şurası evet daha önce bir taş gibi bir şey gelmiş. Hatta kuş pisliği de olabilir. E, seramik özellikle ön parçalarda da öyle bir koruma kalkanı sağlıyor. Şuralar gördüğünüz gibi taş gelmiş hep.
Evet. Çünkü söyledi Şafak yolda gelirken taş attı dedi.
Hı hı. Evet. Hı hı. Çok başarılı. Özellikle kamyonların arkasına giderken, sollarken, e, asfalttaki küçük taşları, çakıl taşları çok fırlatıyor ön tarafa.
Hmm.
Seramik öyle bir koruma da sağlıyor. Hani farlara da uyguluyoruz seramiği. Onda da şöyle faydası oluyor. Far sararması, e, çok oluyor. Far sararmasını engelliyor. Dediğim gibi taş girdiğinde taşın, taştan dolayı kaynaklanacak darbeleri de engelliyor seramik kaplama.
Peki Şafak'cığım, bu arkadaşa seramik yaptırmak isteyenler senin R Z iki yüz elli S sayfandan, Instagram'dan sana ulaşsınlar. Fiyatını söyleyelim mi yoksa sürpriz mi olsun? Şu an biz dördüncü ayın ortasındayız.
Ya,
Özel bir şeyler yapabilir miyiz?
Yani aslında, eee, bize göre ekonomik bir rakam oldu. Söylemek istersen ustam, arkadaşın adını vererek gruptan gelirlerse sana seramiği ne kadara yaparsın?
ya şöyle söyleyeyim.
Bu şekilde uygulama yapılıyor. Kat kat önce pastası yapılıyor, cilası yapılıyor, temizliği yapılıyor.
Evet, detaylı
Daha sonra kendi spreyi var, alkol bazlı. Onunla siliniyor. Üstü büsü geçildikten sonra da güzel şekilde seramik yapılıyor. İlk kat bekleniyor. Duruma göre zaten artıyor. İkinci katını da isteğe bağlı yine yapabiliyor arkadaş.
Ya fiyat konusunda şöyle, e,
Yani ne, ne kadara yaparsın? Arkadaşın aracılığıyla R Z iki yüz elli S sayfasından Şafak'a ulaşıp da sana seramik yaptırmak isteyen olursa.
e, biz normalde hani motoruna göre değişiyor. Sonuçta scooter grubu granaj daha fazla, kullanılacak malzeme fazla. Hani naked tarzı motorlarda granaj az, malzeme az kullanılır. Ha, ortalama fiyattan şu tarzda motorlarda normal şartlarda biz iki bin beş yüz lira yapıyoruz. Ee, arkadaşın selamıyla gelenlere biz, e, güzel bir indirim de yapıyoruz. beş yüz lira gibi bir indirim yapacağız. Ee, ayrıca seramik de dediğim gibi, e, belli yıl garantili olanlar var. Minimum iki yıldan başlıyor beş yıla kadar.
Evet.
İstedikleri seramiğin kalitesine göre fiyatlar değişiyor. Ama ortalama dediğim gibi biz bu tarz motorlarda iki bin beş yüz lira yapıyoruz. Arkadaşın selamıyla gelenler, gruptan gelen arkadaşlara da beş yüz lira gibi güzel bir indirim uygulayacağız.
Evet, iki bin lirada böyle bir motorun grenajlarını korumak, çevresel faktörlerden korumak için bence gayet mantıklı bir rakam. Tabii dediği gibi arkadaşın kalitesine göre de fiyat artabilir.
O sizin tercih edeceğiniz seramik markasına, ürününe göre de değişiklik gösterebilir. Bakalım sonuca bittiği zaman tekrar ışık altında da size seramikli bir şekilde göstereceğim motor.
Tamam yok, bizim burada işimiz var da.
Pasta işlemi bitti sanırım. Şimdi pasta tozlarını alıyoruz.
Silahsız abi.
Aynı zamanda su tutuyoruz.
Efendim. Sen gönderiyor.
Birazdan cilası yapılacak.
Kaç para gönderiyor?
Sonra üzerine seramik yapılacak.
Bayram ertesi.
Yok.
Efendim?
Al canım.
Ustacığım pastamızı yaptık.
Nasıl bir yok.
Temizledik. Tozlarını aldık. Şimdi süngerle yine yıkıyoruz. Cilaya mı geçeceğiz?
Evet, şu an cila öncesi detaylı temizliğimizi yapıyoruz. Pastanın kalan tozlarını alıyoruz.
Bu aşamadan sonra cilaya geçeceğiz.
Evet.
Cila sonrası da artık seramiğe geçebileceğiz.
Evet.
Bekleyelim, görelim bakalım sonuç nasıl olacak. Evet, ustamız seramiğe başladı.
He? Her şey şeffaflar. O harika bir şey.
Bu parçayı mı yaptık abi?
Evet, şu an o ilk katı yapıldı onun.
Sadece şu parça.
Burada ilk kat. Evet, bayağı parlıyor.
Şöyle göstereyim.
Şey gibi oldu o kaporta boyacı pastacılar var ya, böyle kaportadan kendini çekiyor.
Evet.
Bu mat olduğu için pek belli olmuyor.
Ee, barkodlu plaka bunlar he.
Evet.
Bu plaka geçtiğim gerekir mi? Üstüne barkod yapıştırabiliyorlar mı ya? Hı hı. Geçtiğimiz ha.
Bayağı fark var. Şimdi kuruyacak, kürleşecek.
Alıp satın o zaman memnun plakayı.
İkinci kat yapılacak.
Camsı bir tabaka kalıyor üstünde. O koruyor, o katman.
Hı.
Şoförler odası yapıyor o işi.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Çerçeve. Dedim bu ne ya? Sonra uyandım işe. Her gittim de alayım kardeşim. Alayım kardeşim.
Benim de senede dört beş defa yolum düşer oraya.
Ha?
Bana bir plaka parası demişler.
Baki abi benim arabaya bile döşesene ya.
Senin araba ne?
Renault beş var abi bir tane de. Ben her şeyde tersim.
En sevdiğim. En sevdiğim araba. Vallahi güzel araba. Kutu gibi araba. Uno'dan kırk kat daha güzel araba onlar. Köpek gibi araba.
Aldığımda yüz yirmi binde üç yüz seksen bin olmuş abi.
Yapar yapar beş yüz yaparsın. Mekanik arabayı bana getir. Elektronik getirme. Mekanik araba.
Ben kal diyor mu?
Herkes birbirine sallıyor.
O zaman parasıyla arabaya altı buçuk milyar aldım. iki buçuk milyar masraf ettim abi. Bu sorunu çözümü.
Daha çözülmedi.
Daha çözülmedi. En son dediler ki git.
Ankara Celal Usta var. L P G'de sıkan varsa o çözer.
Karbüratörcü.
Vardım yani.
Karbüratörcü.
Bak dedi.
on beş.
Çocuklar hep oradaydı. Onlar Erzurum'a gittiler. Biz çıktık Antalya'ya geldik.
Sen nerelisin hacı abi?
Ben de olmam İstanbul.
Sen kaç senedir buradasın?
İstanbul ya.
iki bin dört.
Şimdi.
Ustam çok fark ediyor yalnız.
En önce ben geldim herhalde.
He. Bak şuraya kadar yapmışsın mesela.
En sen, sen en kıdemli sensin Antalya'da.
Hı hı.
Ambulans esnaf.
Şuradan sonrası yapılmamış.
Yasak artık.
Yok yok yok.
Direkt belli oluyor.
Ondan değil, bırak yeter yani.
Devlette miydin?
Yok özel.
Yok değil mi?
Ve ışıl ışıl parlıyor.
Gerek yok. Daha güzel işler var.
Diğer tarafı yapmış mıydın?
Yok, diğer tarafa da ulaşmadım.
Daha stressiz.
Bir tek askeriye
Burası sadece
Daha dinç.
de sürüldüm.
pastası cilası yapıldı buranın.
Onlara zaten testere olduğunda hemen bıraktım.
Hiçbir yerine sürülmez.
Değil mi? Başım belaya girmeden ben işimi göreyim.
Ben toplu taşıma kullanıyordum. Büyük otobüs kullanıyordum.
Kafalaya yapıldı bu yan grenaja bir kat.
Kaza yaptım. Önümü kazaya bıraktım. Şoförlüğün Allah belasını versin.
Bir kat buraya yapıldı.
Ben kullanmadığım araç yok. Benim ehliyeti versem bana o fotoğraf çekilir. Ama
Hepsi dolu. Yukarıdan A, A, A'dan başlıyor.
Abi şuradan alın ya.
Sonuna kadar dolu.
hani ambulans şoförü falan en iyisini Allah canını alsın. Yapacak şey yok.
Çıkarttığı ehliyeti o gün şeyde, neydi lan o Meltem'deki yerin adı? Garden.
Evet.
Egzoz olan.
Gel gel gel.
Usta motorun komple birinci kat seramiğini bitirdi.
Arkada ona benzer bir şey var. Gel.
Ne var lan? Merak ettim gel.
Kamerada çok belli olmasa da canlıda çok çok fark ediyor.
Bu ne?
Birazdan size seramiği yapılmış ve seramiği yapılmamış iki motoru da yan yana koyup göstereceğim.
Evet, çalıştırmaya çalıştılar mı?
Böyle düşün abi. Tehlikeli mi? Altına
Yani parlaklığı görebiliyorsunuz.
Amasörü, Amasörü, Amasörü nereye koymuşlar lan bunlar?
Tenere motoru gibi aynı. Arkada benimki orada.
Arkadayım lan, önde.
Ortada değil mi?
Abi motoru bir çalıştırıyorduk böyle.
He.
Sanki şey zannediyorum, traktör çalıştırıyor.
Amasör önde.
Ustacığım eline sağlık, gayet şık görünüyor.
Kazasız belasız kullanın inşallah.
İnşallah. Ustacığım her detaya giriyor. Bütün aralara, çamurluğa, plakaya, plakalığa, camına, tutamaçlarına,
Şuraya bak, şey güzel oldu.
Sakın.
her yerine yedirdi güzel güzel.
Güzel oldu, çirkin olmadı.
Hep sıfır kilometre bezler, sıfır kilometre aletler.
Bu iki ay abi bunun büyük ihtimalle birçok şey çıkar yani piyasaya.
Çıkar çıkar. Biraz tutulsun.
Kamerasını çok merak ediyorum. Çıkarsa abi uygun olursa kamera taktırırım.
Evet, siz nasıl gördünüz? Motorun ilk geldiği hali de gördünüz. Şu anki hali de. Nasıl bir fark var?
Vallahi çok fark var.
Işıl ışıl değil mi?
Aynen. Mat.
Kamerada çok belli olmasa da bir önceki mat görünüm gitti.
Mat. Mat olmasına rağmen mat parlıyor.
Evet, mat parlak oldu, doğru. Şimdi zaten bizim aleti de bunun yanına çekeriz. Güneşte.
Bir de şimdi buranın kendi üstündeki pütürlüğü, mat pütürlüğü gitti.
Yapılmış da yapılmamış arasındaki farkı.
Böyle parlaksı ve o pütürlük yok. Kayıyor elin.
Aynen.
Evet.
Şeyden önce, pastadan önce hafif bir pütür vardı. Plastik zemin gibiydi. Pastadan sonra o şeyi kazandı tekrar.
Şimdi rüzgarı daha iyi alacak. Böyle kayacak rüzgar.
Şurada bir şey var mı?
Yüzücüler de o yüzden kıllarını kesiyorlar ya, en ufak sürtünmeyi azaltmak için.
Şimdi bu sürtünmeyi azalttı.
Kanka bu bir beygir iki beygir artmıştır herhalde makine.
Tabii canım, aerodinamik de çok önemli pastacıyla.
Arttı.
<laughs>
<laughs>
Yüklerken neye göre yüklüyorlar depoya gazı?
Var Suzuki Burgman'lara falan L P G taktıranlar var.
Neye göre yüklüyorlar abi?
Sıvı temas olmadığı için basınçla yüklüyorlar.
Arkasına büyük top case yapmış. İçine de ufak şey koymuşlar. L P G tankı.
Yazın basınç on beşlere çıkıyor.
Allah Allah.
Evet.
on beşten sonra mesela basınç şey olur. Ee, nedir onun? Valfin adı neydi? Attığı valfin adı.
Çek bak.
Çekmek onun adı neydi? Basınçla yükseldiği zaman atıyor ya, her neyse işte. O valfi atar. on beşin üstüne geldiği zaman.
Evet. Yine R K S R Z iki yüz elli S. Gördüğünüz gibi soldaki motor seramik yapıldı. Önce pasta cilası, boya koruması, ardından seramik kaplaması yapıldı. Sağdakinde herhangi bir şey yok. Fabrikadan çıktığı gibi. İki ürün hani belirgin şekilde renk farkı var. Ustanın söylediğine göre matların üzerinde hafif zımparamsı bir yapı varmış. Bunu pastayla alıyor. Pürüzsüz hale getiriyor. Ardından cilasını yapıyor. Ve boya koruma uygulamasından sonra da seramiğini yapıyor. Bakın. Bu seramiği yapılmış. Bu yapılmamış. Kamerada çok iyi anlaşılmasa da canlı bakıldığında doğrudan fark ediyor. Rengi bile farklı yani. Daha koyu bir siyah görünümünde bu seramiği yapılan. Seramiği yapılmayan görüyorsunuz. Mat gri, bu koyu gri.
Aslında siyah
Tercih etmiyorum abi.
Şafak'cığım nasıl, memnun musun uygulamadan? İki ürün arasındaki farka baktığın zaman memnun musun?
Evet. Bayağı fark ediyor zaten. Bilmiyorum. Görüntüde çıkıyorum ama
Aynen. Kamerada ne kadar çıkıyor bilmiyorum ama bundaki bir boyanın içindeki karışım sim var.
simlerim daha net ortaya çıktı. <laughs>
Evet.
Sim ortada. Bunda da sim var ama belirgin değil.
Belirgin değil.
Bunda pasta cila seramik olmadığı için
Ve parlak değil.
Paylaşım yaparsın.
belirgin değil ama bundaki hepsi belirgin.
Sanki o gri gibi değil, parıltı gibi değil mi?
Işıl ışıl parlıyor böyle.
Dur.
Evet.
Bir iki gün sonra gider.
Şafak kardeşime de hayırlı uğurlu olsun yeni motoru.
Şimdi su vurmuyor.
Arkadaşın Instagram'da da R Z iki yüz elli S diye sayfası var.
Bu arada Instagram'da yazmışım da.
Güzel günlerde eskitsin.
Bana da yazmış.
Aklınıza takılanlar varsa oradan paylaşım.
Motoru soruyorlar.
Kendi motorunuzu paylaşabilirsiniz. Soru sorabilirsiniz.
Yani yine ben Instagram'da farklı farklı.
Ya da diğer paylaşılan motorları da görebilirsiniz.
Sinan. Kastamonu, Rize, Kastamonu, Samsun.